Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Woohoo. Evet arkadaşlar, dünkü videoda hatırlıyorsunuz ki tek renk challenge mavi yapmıştık. Şimdi bu sefer hangi renk yapıyoruz? Düşünün bakalım. Düşünün, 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 düşünün. Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar yeşil rengi yapıyoruz. Böyle bir kız renklerini önceye bırakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemencik şuradan şöyle. Arkadaşlar şimdi ışınlandık. Burada yapacağım. Burada yapmak istedim. Şimdi bu karakterimi sıfırlamayayım. Yeşil renk yapıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden green yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yeşillerle dolacağız ama yeşillerde de çok güzel şeyler yok. Bu ne? Bir bakalım. Arkadaşlar şu an bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Güzel gibi. Şu alttaki beyazlar sayılmaz herhalde. Şunu çıkar, şunu çıkar, şunu çıkar, şunu çıkar. Evet. Önce saçlar green yazalım. Arkadaşlar yüzümüzü de green yapacağız. Aslında şu güzel gibi. Evet, güzel benziyor. Şöyle green yazalım. Evet, herhalde oldu gibi. Şu kalplerden koyalım. Sonra bu ne? <laughs> Burada çok garip şeyler var. Arkadaşlar kulaklık ve şapka birleşik. Şöyle.
Yok bunlar. Şimdi yüzlerden yeşil bulalım. Evet. Aa. Yılan. Ama bu olmaz. Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ya kırmızı olsaydı ne güzel bunu yapardım ya. Çok güzel ama. Bir bakalım bunu yapalım önce. Evet, bunlar da şeyle bunu yapamıyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle olduk. Güzel olmuş diyenler like atsın ve yorum yapsın. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bu arada puanlayın bakalım 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Evet. Öncelikle evimin rengini yeşil yaptım gitti. Sonra eşyalardan koyacağım. Yeşil ışıklardan koyalım. Güzel olur gibi. Bir tane buraya, bir tane buraya koyalım. Tamam. Şimdi paracıklar. Paracıklar, paracıklar. Buraya, buraya. Zenginim ben, <laughs> zengin. İyi bak. Paracıklar, paracıklar. Her yer yeşil. Şimdi burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Hepsine sırayla bakacağım arkadaşlar. Paralara bakmıştık. Arkadaşlar başka hangi video şeyleri yapmamı istiyorsunuz? Aha buldum. Şöyle başlığı koyayım. Başka hangi Brookhaven'dan başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız ya da Brookhaven oynayıp ne yapmamı istiyorsunuz mesela birilerinin evine girip onların kasalarını soymak <laughs> çok güzel olurdu. Eğer bu videoya 5 like gelirse inşallah gelir. Arkadaşlar eğer bu video 5 like gelirse kasalarını soyuyorum insanların. Ama beni banlamadan. Üst kata çıkalım biraz.
Bir tane bundan koyalım. Bu da yeşil zombiye benziyor arkadaşlar. Bu. Ah. Aa. Prop sınır, harita sınırı. Arkadaşlar bu ağaç ne arar burada? <laughs> Ağaç ne arar burada? Başka bir şey koyabiliyor muyuz? Hı? Ya arkadaşlar ev prop sınırı ne ya? <laughs> Biliyorum da neden? Şu paraları falan kaldıralım. Koyalım evet arkadaşlar. Her yer yemyeşil. Ya neden ev prop sınırı arkadaşlar? Orada iki tane para kalsın sadece bari. Allah Allah. <laughs> Ya. Ya sildim. Bu da ne işe yarayacak? Arkadaşlar hemen dönüyorum. Geleceğim arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. 3 2 Allah yapamadım. 3 2 1. Evet arkadaşlar, geri döndük. Bir sorun oluşmuştu. Onu hemen hallettik. Şimdi buraya koyalım. Sakın bana ev sınırı deme diyecektim, dedi bile. Aslında dur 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 dur. Koş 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 koş. Koşsana evladım. Koş koş koş. Şöyle hemen büyütelim. Evet arkadaşlar, bazı şey... Şimdi üst kata gidiyoruz. Koş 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 koş. Hadi. O sana yeşil geldi. <laughs> Kolay çözüm arkadaşlar. Aa, şu yeşil şeylerden koyardım da. Şimdi şunları silelim. Arkadaşlar. Koyamadım hani. Nereye koyayım ama üst kata? Burada az şey var zaten buraya. Aha. Uhu.
Zeynep azıcık kapat da kitap oku.
Evet arkadaşlar, yine birkaç sorun oldu arkadaşlar. Aramalar falan filan, o yüzden şey yaptım. Evet. Evet, beni 8 dakikadır izliyorsun. Ya.
Şimdi arkadaşlar, bu karakterimi beğendiyseniz abone olun. Evimi beğendiyseniz like atın. İkisini de beğenseniz hepsini yapın ve yorumda yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Hadi şöyle dönelim. Sağda ve solda çıkan kartlara tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Dur bir dansımı da yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hepiniz seviliyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.